Ben Ayson Karabağ, şu anda Bahçelievler'deyim. Niçin burada? Kars, Iğdır, bozbaşı, bozaşı, ondan sonra tandırı, paçası olan bir yer. Iğdır bölgemize ait ve Ümraniye'den sağlıkçı, eczaneci bir abimiz gelmiş. Sadece bozaşı yemeye. Bu abiyle bir o kadar yolu niye geldi, niçin geldi kendilerine soralım. Dışarıdan da bir görmüş olalım. Evet. Kars, Iğdır, Paça.
Dışarıdan yaptık, içeri giriyoruz. İçeri girip öyle çekiyoruz.
Mehmet abi hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş bulduk, hoş canım kardeşim.
Nece sen, yakşısan mı?
Sağ ol, sağ ol.
Abi Ümraniye'den buraya bu şeyde, soğukta, bu trafikte işin gücün yok muydu?
Teşekkür ederim. Vallahi yöresel yemeğimizi yemeye geldik canım kardeşim.
Yani bu kadar trafiğe değer mi şimdi?
Değer, değer.
Hadi ya.
Trafikten ötesine de değer.
Nedir bunun aşkı, bunun zevki abi? Bir eczaneci gözüyle bakalım.
Ha, bir eczacı gözüyle bakarsak çocukluğumuzda beslendiğimiz yiyeceklerimiz, yediğimiz yiyeceklerimiz
Doğal, doğal, doğal.
Genlerimize mi yapışmış?
genlerimize yapışmış.
Yapışmış.
İşte onu genlerdeki tadı gidermek için geliyoruz.
Oradan buraya geldin.
Oradan buraya geliyoruz.
Vallahi abi helal olsun. Yani seni getiren bu
Evet.
bozbaşı,
Hayır,
Bozbaş bu.
bu
Bozbaşı.
bozbaş bu.
tandırı, bu da bozbaşı.
Bu bozbaş bu. Bu kelle paçası bu.
Bu da kelle paçası.
Evet.
Hı hı.
Harikasın abi. Yani ne mutlu.
Ha, arkadaşlarım da zaten hemşerilerim, Karslılar.
Abi sizi de tanıyalım.
Murat İpek ben.
Abi değil mi sadece?
Ümraniye'den geldik bunu yemek için. Tabii ki. Yani bu Edirne'de de olsa gideriz, fark etmez.
Siz de süper.
Tabii. Senelerdir bekliyorduk burada bir tane. Yeni duydum, Mehmet söyledi.
Mehmet abi bana bir yıldır söylüyor.
Mehmet'in tavsiyesiyle geldik, gerçekten de değdi yani.
Evet. Değdi diyorsun değil mi?
Tabii tabii, çok güzel.
Harikasın.
Kars'ta yediğimiz gibi hiç farkı yok.
Orijinal yani. Çok güzel.
Güzel, evet, orijinal.
Abi sizi tanıyalım.
Ben de Tuncay Oğuzhan. Biz beraberiz. Bunlar benim ben Göleliyim.
Kars'ın neresinden abi? Gölelisin. Abi siz?
Göleliyim.
Arpaçay.
Arpaçay.
Arpaçay bendensin o zaman. Evet abi.
Evet. Ben buraya bunda 10 yıl önce şurada bir Azeri camisi var. Oraya geldiğimde bunların bir yeri vardı.
Evet.
Orada da yemiştim. Bu ikinci yiyişim, Kars'ta da yemiştim bunu.
Evet.
Çamlı kahvede.
Evet.
Ha, bizim çok kendi kültürümüzde bu yok ama burada bunların sayesinde bu kültürü de tatmış olduk.
Çok yani eski anını da hatırladın.
Eski anımızı da hatırladık. Bir de biz hepimiz Karslı olmamıza rağmen hep şeylerimiz farklı, kültürlerimiz de farklı.
Evet. Doğru.
Yani Iğdır kültürü farklı, Kars kültürü farklı.
Abi bunun senin gözündeki o kültürü bir anlatır mısın? Yani bu bozbaşı Kars'ta nasıl yapılıyordu?
Şimdi Kars'ta evet. Buna Kars'ta bir de piti diyorlar.
Evet. Ha, bir adı da piti.
Siz de bilirsiniz. Yani piti diyorlar.
Güzel.
Buna Bu renk veren madde safrandır.
Safran, evet. İran
Safrandır. Burada safranı biraz daha az konuyorlar.
koymuşlar.
Evet. Kars'taki şeyi sapsarı gördüğünüz zaman böyle limon gibi o su sapsarı görünür.
Evet, evet. Evet.
O da safranın bolluğundan.
Doğru
Fakat eti falan, etinin lezzeti, doğallığı hepsi aynı.
diyorsun.
Evet, Kars'ta yemişsin, ha burada yemişsin.
Tabii pişirme de burada yatıyor.
Tabii. Tabii ona göre pişiriyorlar, biliyorlar.
3 saat 4 saat sürüyor değil mi abi bunu? 3 saat falan sürdüğünü.
Evet, çok emek isteyen bir yemek.
Evet.
Böyle basit görünür ama çok zor bir yemek.
Evet, evet.
Emek isteyen bir yemek.
Evet.
Şey, Ayşen Bey, bu arada buranın sahibi Feriz Bey'e de arkadaşımdır, hemşerimdir. Aynı çocukluk, bıyıklı abi.
O bıyıklı abime.
Hı.
Şu anda rahatsız, hastanede yatıyor.
Oradaki.
Ona da geçmiş olsun
Geçmiş
Geçmiş olsun.
dileklerimi sunuyorum.
olsun, evet. Evet.
İnşallah kısa zamanda hemen kalkar işinin başına gelir.
Bir de bir de şey geçmiş olsuna gelirsin o zaman bir de bozaşı öyle yeriz.
Evet, gelirim. Geçmiş olsuna gelirim, gelirim.
He. Evet. Peki. Abi afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Sizleri Bakırköy'de, Bahçelievler'de görmek de ayrı bir keyiftir.
Teşekkür ederim.
Evet. Burası böyle bir mekanımız değil mi abi? Evet. Kolay gelsin. Kaşarımız da var.
Ya gördün mü bak. Şimdi şeyde çıkacaksın. Bakırköy Gazetesi'nde, Face'te. <laughs> Akşama Face'te seyredersin.
He? Dur yemeği yesin de pitisi. <laughs> Ye.
Yemiyor ki.
Yapma ya.
Tokum diye.
Olsun bu arada. Abiye de söylersin, selamını söylersin. Teşekkür ederim.
Haber. Okuyun, okutun.